Fikir Turu'nun on dört Şubat iki bin yirmi beş tarihli Popüler Sinemada Aşkın Binbir Yüzü başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Tuncer Çetinkaya, seslendiren Nalan Güreş Demirel. yüz otuz yıla yayılan sinema, sektörleşme serüveninden sanata evrilme sürecine erkek egemen bir anlatı olmuştur. Melodramdan epik serüvenlere, western'den komediye pek çok türde işlenen aşk da bu gerçeğe uygun biçimde erkek bakışının beyaz perdeye yansımasının bir sonucu olarak çıkar karşımıza. Daha ilk yıllarda zihinsel ve sınır tanımayan bir çatışmanın dışa vurum alanında cepheye sürülür kadın. Masumiyetten sınır tanımayan fantezilere, erotizme. Bir yanda püriten ahlakın ve bekaretin yılmaz savunucuları Mary Pickford ya da Lillian Gish, diğer taraftaysa vamp örneği olan Theda Bara vardır. Öncüller masum, korunmaya muhtaç ve partnerinin daha güçlü kalmasını sağlayan birer saf aşıkken, Bara ve Gloria Swanson'un imajları erkek dünyasında kiç görünme pahasına güçlü ve yeri geldiğinde aşığını mahvedebilen kadını öne çıkarır. Caz çağı ve bunalımda aşk. Caz çağının büyük bunalım duvarına çarparak tuzla buz olduğu bir dünya fonunda aşk en çok Frank Capra filmlerinde yaşanmıştır. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyulan zamanda ortaya çıkan gönül maceralarının ilki ve muhtemelen en tanınmışı olan Bir Gecede Olduğu'yu ele alalım. Screwball komedinin iki kahramanı Claudette Colbert ve Clark Gable, depresyondan geçen Amerika fonunda aralarındaki sınıfsal engelleri, Erina surları birer birer aşarken sonradan sayısız filme kaynaklık edecek bir formülü hayata geçirirler. Gazeteci adam şımarık burjuva kızına hayatı öğretir. William Wyler, Howard Hawks, John Ford gibi yönetmenler filmlerinde otuzların ruhuna uygun güçlü kadın portrelerine yer verirken erkeğe aşka ulaşmak için zahmetli bir yol sunarlar. Çizginin dışına taşanlarsa adeta o dönemde İngiltere'de yükselen kadın hareketine selam yollayan Jezebel'in dışında Wyler bin dokuz yüz otuz sekiz, Sullivan'ın Gezileridir. Preston Sturges bin dokuz yüz kırk bir. İlkinde ırkçı Güney'in ahlaki kodları Bette Davis'in kırmızı elbisesine mahkum edilir. Diğerinde Hollywood sistemine baş kaldıran bir yönetmen John McCrea arayışlarının sonunda kendisini Veronica Lake'in kollarında bulur. Çizgiden taşan aşık West. Aynı dönemin en bağımsız kadın figürü ise kuşkusuz Mae West'tir. yirmilerin ortasında kamuoyunun dikkatini çeken Seks adlı oyunla parlayan West, önce tiyatro, sonra da sinemada cinsel obje sınırlarını aşarak bağımsız, başına buyruk bir kadın tipi yaratmayı başarır.
bin dokuz yüz yirmi sekizde kaleme alıp sahnelediği Diamond Lil'den uyarlanan She Done Him Wrong da Lowell Sherman bin dokuz yüz otuz üç, kariyerinin başlangıcındaki ele avuca sığmayan Cary Grant'a zor anlar yaşatır. Müstehcen tavırları, çift anlam taşıyan cinsel imalı sözleri, cebindeki silah mı yoksa beni gördüğüne mi heyecanlandın? Dönemin sansür yasalarını hayli esneten liberal görüşleriyle gözaltına dahi alınan, filmlerinin gösterimine kısıtlama getirilen oyuncunun otuzların Hollywood'unda en ayrıksı kadın oyuncu olduğunun altını çizelim. Bu yıllarda halkaya eklenen bir başka önemli halkanın da kimisine göre alev alev yanan buz, kimisine göre ise yalnızlığın ebedi simgesi olan Greta Gustafsson Garbo'dur. Ağlayan, gülen ve konuşan aşık Garbo. Oyunculuğu eski kıtada hatırı sayılır izler bırakan, başta İsveç sinemasının kilometre taşları arasında gösterilebilecek Arne'nin Hazineleri ya da ünlü Alman sokak filmlerinin doruğu Neşesiz Sokak olmak üzere bir dizi başyapıtta rol alan oyuncu, bin dokuz yüz yirmi yedi yapımı Flesh and the Devil'la Hollywood'da da ünlenmeye başlar. İmgesinin başlıca yaratıcısı Mauritz Stiller'ın yaşadığı çöküşten etkilenmeyen Garbo, kısa sürede çoğunluğu tarihten ya da edebi uyarlamalardan süzülen Mata Hari, Queen Christina, Camille, Anna Christie gibi filmlerle melodramın başlıca kraliçelerinden biri olacaktır. Yönetmen Clarence Brown bir söyleşisinde oyuncuyu şu sözlerle anlatır. Onda sinemada başka kimselerde olmayan, yakın çekim yapmadan görülmesi olanaksız bir şey vardı. Birisine aşık, diğerine kıskanç bakması gerektiğinde yüz ifadesini değiştirmesine hiç gerek yoktu. İfadesinin değiştiğini gözlerinden okuyabilirdiniz ve onun dışında kimse başaramazdı bunu. Greta Garbo'nun sinema tarihine armağan ettiği en önemli imge hiç kuşkusuz ki anlatılamazlık, betimlenememezliktir. Başka bir deyişle milyonları ona bağlayan aşk, üzerine sarındığı büyük bir gizem duygusuyla her türlü tarife olanaksız bırakmıştır. Döneminin şöhretli yıldızları gerçek hayatta da perdede canlandırdıkları karakterlere bürünüp o imajı yaşamlarının merkezine oturta dursunlar, Garbo, çıkar ilişkilerinin ve bayağılığın damgasını vurduğu bir dünyaya ortak olmayı en baştan reddetmiştir. Film galalarında boy göstermeye itiraz etmekle başlayan bu tavrı zaman içinde yapımcıları çileden çıkaracak boyutlara ulaşır. Gülmesi ya da konuşması, devasa afişlerle olay haline dönüştürülen bir yıldızın bu soğuk ve mesafeli tutumu, işleri yürütmenin yolunun reklamdan geçtiği bir ortamda kabul edilebilir değildir. Sonuçta Stiller'ın erken ölümü ve en iyi anlaştığı, kimilerine göre sevgilisi, John Gilbert'in sesli sinemaya ayak uyduramaması, sanatın doruğunda olmasına karşın her şeyden adım adım uzaklaşması sonucunu doğurur. Kurtlar Sofrası'nın sinemasal karşılığı olan Hollywood, pek çok yıldızı bir gece içinde sonsuzluğa uğurlayıp ardına bile bakmazken, Garbo için timsah gözyaşları hiçbir zaman dinmez.
Yalnızlığı tercih ederek karanlığa gömülen ve saklandığı dünyasından bir kez bile insanların arasına karışmayan Greta Garbo, inanması çok güç de olsa ölümüne dek, neredeyse yarım yüzyıl boyunca bu tavrını sürdürür. Buna karşın sinema tarihinin en tutkulu, en yaralı ve kimi zamanda en erotik aşığı olma onuru ona bahşedilmiştir. Kara film, bulanık aşk. Aşkın kadına çizilen rol dahilinde yaşandığı popüler sinemada yaşanan kafa karışıklığına erken dönemlerde en çok İkinci Dünya Savaşı yıllarında rastladığımız söylenebilir. Bir tarafta Jane Russell'dan Lana Turner'a cephedeki askerin hayallerini süsleyen arzu nesnesi pin-up kızları vardır. Başlangıçta özgür ruhlu ama sonuçta erkeğinin yolunu gözleyen kadın, vatansever adamın ruhunu okşamaya devam eder. Ancak bir yandan savaşın uzaması, diğer taraftan ülke ekonomisine katkı sağlamak amacıyla evinden çıkan kadının güçlü hale gelmesi, erkeğin korkularını bir kez daha tetikleyecek ve kırklı ellili yılların kadınını karanlık hale getirecektir. İki savaş arasında boy gösteren dışa vurumcu sanatçılardan alınan referansla bu yılların aşk serüvenleri bulanıklaşmaya başlar. Malta Şahini ve Çifte Tazminat gibi filmlerin kadınları için aşk, hedeflerine ulaşma doğrultusunda oynanan kirli bir oyundan ibarettir. Erkeğin bu duruma ilk tepkisi şaşkınlık olsa da süreç içinde tarafların masumiyeti hepten kirlenir. Savaşların ve toplu kıyımların ortasında yeryüzünde hiç kimsenin temiz ve iyi kalamayacağı düşüncesine paralel biçimde oynanan bu tuhaf oyun, sonu muhakkak cinayetle bitecek olayların fitilini ateşler. Film noir, kara film, karanlık ve tekinsiz sokaklarda varoluşunu arayan, jalüzilerin ardında kişilik parçalanmasına uğrayan, sigara dumanının arasında kaybolmuş kadınlar ve adamlardan oluşan bir dünyayı vaat etmiştir. bin dokuz yüz kırklı yıllarda biçimsel olmasa da temel eğilimi bakımından bu akımdan kopan ve tüm zamanların en başarılı aşk filmlerinden olan Casablanca, Michael Curtiz, bin dokuz yüz kırk iki, hayata ve aşka dair önemli şeylerin hala tükenmemiş olduğuna işaret eder. Film, Rüzgar Gibi Geçti'nin Victor Fleming, bin dokuz yüz otuz dokuz, kampanyasındaki sahtecilikten ve sektörün yaramaz çocuğu Howard Hughes'un The Outlaw'ındaki bin dokuz yüz kırk üç cinsel çağrışımlardan uzakta bir masumiyet çığlığı gibidir. Umberto Eco'nun deyişiyle sinemadaki birçok türün bileşkesi olan Casablanca'da faşizmin gölgesindeki üç insanın sıradan sorunları, özgürlük arayan halkların mücadelesiyle kol kola girer. Filmdeki erkek tavrı özellikle Humphrey Bogart'ın performansı sonucu ortaya çıkan yeni bir imge çıkarır. Bütün hoyrat ve umursamaz görünümünün ardında masum duygular barındıran kırılgan adam.
Soğuk Savaş'tan altmışlara. Casablanca, içinden geçilen yıllarda tekil örneklerden biri olarak kalmış, erkeğin iktidar mücadelesi Soğuk Savaş döneminde daha saldırgan bir hale bürünmüştür. bin dokuz yüz otuzların Edward G. Robinson, James Cagney gibi isimlerle temsil olunan, psikopat eylemler barındıran gangster tiplemesinin dönüşü, popüler sinemaya öncekinden daha maço bir erkeği armağan eder. İnsanlık tarihinin en berbat on yıllarından biri olan ellili yıllar, Norman Mailer, şiddetin meşruiyetini ilan etmesi bakımından önemlidir. Bu süreci en iyi gözetleyen filmlerde ünlü aktör stüdyonun sinema ayağını temsil eden isimlerin imzası vardır. Elia Kazan ve Marlon Brando'nun öne çıktığı bir dizi yapımda Tennessee Williams'ın oyunlarından izler bulunduğunu söylemek de mümkündür. Bu yıllarda kimi zaman Soğuk Savaş'a isyan içeren ancak öfkesini henüz sisteme yöneltemeyen asi gençlere Brando, James Dean, Warren Beatty, kimi zaman dışarıdan gelen bir yabancının aile düzenindeki sahte muhafazakarlığı teşhir edişine tanık oluruz. Karşı kültür hareketinin Vietnam'ın haksız işgaline tepkiyle başlayıp Afro-Amerikalılara, Amerikan yerlilerine ırkçı yaklaşıma karşı başkaldırıya dönüştüğü, kadın hareketinin ve cinsel özgürlük taleplerinin yükseldiği altmışların kahramanları en çok da The Graduate'de Mike Nichols bin dokuz yüz altmış yedi, görüleceği üzere genellikle karamsardırlar. Saf aşkı bulmanın ve onu muhafaza etmenin olanaksız olduğuna işaret eden kimi yapımlar, her şeye rağmen on yıllardır ikinci plana atılan kadınların Marilyn Monroe'nun açtığı yolda Jane Fonda, Faye Dunaway gibi isimler aracılığıyla güçlü bir temsiliyete kavuşmasını müjdelemesi bakımından önemlidir. Ancak bu uzun sürmeyecektir. Yeni sağ aşk. İdeolojilerin çarpışma noktası olarak tanımlanan yetmişlerdeki aşk, İkinci Dünya Savaşı yıllarına benzer biçimde aşkın sınırlarını flulaştırır. Bu dönemi belirleyen en temel unsur, önceki on yılın barışçı taleplerine karşı şiddetin kaçınılmaz olduğu savıdır. Arthur Penn, Sam Peckinpah gibi yönetmenler, kadının cinsel özgürlük başta olmak üzere kimi arayışlarına kuşkuyla yanıt verirler. Straw Dogs'ın şiddetle çevrelenmiş taşrasında Peckinpah, bin dokuz yüz yetmiş iki, erkek Dustin Hoffman güvenilir aşık olduğunu kanıtlaması için zorlu bir sınava tabi tutulur, silahını kuşanmak durumunda kalır. Maçoluğun teşviki olarak da okunabilecek benzer filmler seksenlerin Reagan'ına ve yeni sağ ideolojiye kapı aralayacaktır. Popüler sinemada aşkın inişli çıkışlı serüveninde kritik bir eşik anlamına gelen bin dokuz yüz seksenlerde genellikle Sylvester Stallone ve Arnold Schwarzenegger'in bayraktarlığını yaptığı üstün beyaz adamın karşısında Sharon Stone, Kim Basinger gibi cinselliğiyle öne çıkan kadın bulunmaktadır. Kara filmin modern versiyonu sayılabilecek neo-noir filmlerde söz konusu cinsellik, muhafazakar erkeği bir kez daha zor duruma sokar. Body Heat, Temel İçgüdü vesaire.
seksenlerin sembollerinden olan Kramer Kramer'e karşı veya Sıradan İnsanlar gibi yapımlarda güçlü kadına hayat hakkı tanınmaz. Dönemin sonlarına doğru İngiliz ekolünden doğan romantik komedi filmleri Dört Nikah Bir Cenaze, Notting Hill fazla uzun ömürlü olmazken geçmişin Katharine Hepburn, Joan Crawford ya da Bette Davis'li kadın merkezli filmlerinin yerinde yeller esmektedir. İzlerini günümüze kadar taşıyan yeni sağ modeli aşk, erkeğin özne olması konusunda ısrarını sürdürmektedir.